Evet arkadaşlar, Ovacık Direksiyon Eğitim Alanı'nda şu anda lpark istasyonuna Yalçın Bey ile ilerliyoruz değil mi Yalçın Bey?
Evet.
Hemen alanımıza ortadan geldiğimizde burada az bir manevrayla geniş bir dönme işlemi yapıyoruz. Neden? lpark zaten sağ tarafta. Biz ne istiyoruz? Sağ taraftan geniş olmak istiyoruz değil mi Yalçın?
Evet.
Sebebi ne? lpark'a yanaşırken ortalamamız rahat olsun diye. Gayet güzel. Şu anda dengeyi bulduk değil mi dönerken? Neden geniş dönüyormuşuz? Geniş dönüşte sağ taraf kulvarına yakın olabilmek için. Dar dönersek bu kısmı kullanırız. Ama biz ne yapıyoruz? Geniş hareket az bir manevrayla, yarım tur ya da biraz daha fazla manevrayla dönerek alanımıza gelip iki duba arasına ortalamayı erkenden yapabilme şansını yakalıyoruz şu anda. lpark'a ilerleyeceğiz Yalçın. Buradaki pozisyonumuz daha başlamadık. İleri gideceğiz değil mi?
Evet.
Giderken göğüs pozisyonumuz ne olacaktı? Bu şekil ve bakışımız nasıl olacaktı? Bu şekil. Aynen. Şimdi geçtiğimiz zaman da bunu yapacağız değil mi?
Evet.
Evet, bekliyoruz lpark istasyonunda Yalçın Bey. Yalçın Bey, dersi nasıl buldunuz?
Hocam süper. Yani ben çok rahatsızdım aslında. Biraz böyle kasılarak giriyordum ama tam böyle sanki 50 yıldır sohbet muhabbet ettim bir adamla.
Aynen. Birbirimizi tanıyoruz gibi değil mi?
Sanki aynen sizi tanıyormuşum gibi çok rahatlatıcı yani.
Aynen. Aynen. Önemli olan karşılıklı iletişim. Onda sorunumuz yok zaten.
İyi, süper.
Abi kardeşiz.
Gayet rahatım. Aynen öyle hocam.
Bekleyelim bir. Şimdi bu çıksın. Sonrası biz başlayacağız.
Stop ettim.
Evet. İnce ince gideceğiz bakalım Yalçın Bey. Bekliyoruz şimdi lpark istasyonuna giriş için. Panik olmak yok. Hadi gidelim bakalım. Düz devam edelim. Sağ tarafa yanaşalım. Duralım. İleri gidelim bir daha. Yalçın Bey biraz daha. Bekle. Evet, şu anda düzüz değil mi? Duralım.
Evet, şu an düz hocam.
Tamam. Pozisyonunu alır mısın bir Yalçın? Pozisyonunda göğüs önde. Değil mi?
Evet.
Sonra vites dörtlü yandı. İleri gideceğiz. Kaybedeceğiz değil mi?
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Bakıyoruz Yalçın. Kelebek camda kaybedince söyler misin? Evet. Dubamız numaranın önündeki duba değil mi?
Evet, kaybettim hocam.
Evet. Kayboldu mu şu anda? Net kayboldu.
Evet, kayboldum. Net bir şekilde kaybettim.
Hadi bakalım. Net olarak kaybolduysa.
Ya da
Evet. Manevraları konuşur musun? Tam sağ yaptın.
hocam şu an geriye taktım arabayı.
Çok güzel. Evet.
Şeyine gitti.
Evet. Hangi aynalara bakıyoruz? İki aynayı da kontrol ediyoruz değil mi? Fark edecek bir şey var mı?
Şu an sağ aynam kurtarıyor hocam.
Evet. Tamam, gel o zaman.
Sol aynamda da mesafem iyi.
Tamam, gel.
Sağ aynaya bakıyoruz arkadaşlar. Freni bıraktık. Debriyajı yarımda tutarak geliyoruz. Yumuşamayı da debriyajla yapıyoruz. Öndeki dubaya çarpmadık. Ne zaman duracağız Yalçın?
Hemen solumdaki dubayı gördüğüm an ve araba dik olduğu zaman duruyorum hemen hocam.
Karşıya dik oldun. Dik mi şu anda?
Dik.
Dik. Evet şimdi.
Direksiyonu düzledim hocam.
Evet. Duba nerede gördük değil mi sol dubamızı? Hadi gel, çıkarken lazım bize. Şimdi ne zaman duracaktık Yalçın?
Hocam arkayı kontrol ediyorum.
Evet.
Yanımda sağımda 9 numaralı dubayı gördüğüm an duruyorum.
Okey, hadi gidelim Yalçın. Bu bir. İkincisi acele etmek yok. Neydi? Kapat.
Dörtlüyü kapatıyorum.
Evet. Hangi sinyal?
Çıkacağım için sola.
Çıkacak sinyal sağ sinyal. Niye? Sağa doğru gidiyoruz.
Şu an sağa çıkacağım için sağa verdim.
Aynen. Getir dubanı. Aynı yere gelir mi? Aynı yere geldi.
Geldi hocam.
Durduk. Tam sağa çaktık. Ve öndeki dubaya çarpma tehliken var mı? Yok.
Hiç yok hocam.
Çıkalım aradan hemen seri. Çok güzel.
Sola sinyalimi verdim hocam, çıkıyorum.
Şimdi evet. Şurada bir daha duracağız. Durduk. Niye? Komisyon al.
Komisyon üyelerini alacağım hocam.
Şimdi çıkış sinyalimiz ne?
Tekrardan sola.
Sol. Hadi bir kere. Kalkış vitesimiz kaçtı? 1.
Bir hocam.
Aynen. Gazı ver. Kavra. Tut. Debriyaj bekledi. Kalktık. Okey miyiz? Bitti mi? Lpark bitti.
Şu an bitti.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.